Elbet kimsede kalmaz bir damla gözyaşım hakkı. Bu dünya kimleri toprağında kucakladı? Hangi zalim geçti ki hesabı yarım kaldı? Sevgiyle terbiye olanın duası kabul olmaz mı? Elbet kimsede kalmaz bir damla gözyaşım hakkı. Gözyaşımda sevdanın, hasretin adı vardı. Biraz umut saklıydı. Zalimler umudu çaldı. Duası gönülden olanın duası kabul olmaz mı? Elbet kimsede kalmaz bir damla gözyaşım hakkı. Geceler ve gündüzler her gün acıma ağladı. En güzel ümitlerim sende yarım kaldı. Ümidini yitirenin duası kabul olmaz mı? Elbet kimsede kalmaz bir damla gözyaşım hakkı. Sevilmek en çok sevenlerin hakkıydı. Sevene gözyaşı, zalime onca mutluluk kaldı. Yüreği ateşte yananın duası kabul olmaz mı? Elbet yarım kalmaz bir damla gözyaşım hakkı. Gönül suizan etmedi. Herkese sevgiyle baktı. En ummadık yerden dosttan yara aldı. Dostundan üzülenin duası kabul olmaz mı?